Selamünaleyküm. doksan üç model Doğan S L X. Şimdi bu aracımız dün geldi buraya. Burada yağ kaçakları vardı. Dedim ki bak burada yağ kaçakları var. Bunun içerisinde keçe var. Bunu yapmamız lazım. Çünkü neden? Yağ kauçuğun, yani kauçuktan kastım kayışın düşmanı. Müşterimiz de sağ olsun bir yıkatıp da gelsen iyi olur dedik. Güzelce yıkatmış motoru. Şimdi bu arabanın trigerini değiştireceğiz. Ondan sonra burada üç tane keçesi var. Eksantrik keçesi, ondan sonra yardımcı mil keçesi şurada, bir de krank keçesi. Bu üç tane keçeyi de değiştireceğiz. Trigerin değişimi ile ilgili, triger kayışın değişimi ile ilgili kanal detaylı video var. Kanaldan kastım da YouTube. Detaylı video var. Bakıp bilgi sahibi olabilirsiniz. Bak radyatör de orada. Nasıl? Kaçırmış mı ya? Kaçırmış değil mi? Bak. Buralar hep yağlı. Şimdi buraları tertemiz. Ne yapacağız? Güzel bir şekilde bak, yardımcı milin keçesinden kaçırmış. Asıl yağı kaçıran eksantrik keçeden. Bu da krank keçesi. Şimdi şu kapağı sökeceğim. Güzelce buraları temizlemesini yapacağız. Ondan kericezim eksantrikti. Aa işte bak boya bu. Değil mi? Bu şekilde de karşılıyor. Etrafını toparladık. Ekstradan bujileri değiştirdik. Ondan sonra yağ bakımı yaptık arabamıza. Şimdi bir marş basacağız. Antifrizini koyduk, saf suyunu koyduk. İnşallah bakalım. Şimdi Yılmaz abi sen bir geç bakalım marşa. Yılmaz abi yağlanmasına bakalım. Tamam. Yanıyor. Tamam bas abi. Şimdi bir avans ayarı yapacağız arabaya. Egzoz kaçırıyor ha. Çap çap yapıyor bak araba. Yağlanma söndü değil mi? Hafiften şöyle bir gaz verelim. Şimdi o... Bırak abi, ben de ben de. Şimdi otomatik çıktı sistemi aktif olmadığı için ondan motor soğukken ne yapıyor? Bu şekilde yapıyor. Maşallah herhangi bir sıkıntımız yok.